Evet, evet. Bugün İlayda ve Kerem aldım, verdim, ben seni yendim oyunu oynayacaklar. Acaba hangisi birinci olacak? Kerem bu konuda çok deneyimli olduğunu söylüyor. Değil mi Kerem Bey?
Evet.
İlayda Hanım da yeni olmasına rağmen çok iddialı.
Ben kazanırsam.
Kim kazanacak?
Ben.
Evet. Evet sayın seyirciler, biz bunu çok merak ediyoruz şu anda.
Başlıyorum.
3 etaplık bir oyun oynayacağız. 3 etaptan ikisini kazanan birinci olacak. Ve birinciye de bir ödülümüz var. Evet, evet, bir ödülümüz var. Gizli bir ödül.
Aldım, verdim. Ben seni yendim.
Aldım, yendim. Sen beni yenemedin.
Aldım, verdim. Ben seni yendim.
Aldım, sen aldım. Sen beni yenemedin.
Evet. Evet, İlayda ilk şeyi kazanıyor. İlk oyunu İlayda kazanıyor.
Ama arkadaşlar, İlayda küçük olduğu için ben onu şey yapıyorum.
Durum 1-0 oluyor. Evet. Evet, bakalım şimdi Kerem. Kerem ne yapacak? Hadi bir daha.
Tamam.
Hadi bir daha.
Aldım, verdim. Ben seni yendim.
Aldım, yendim. Sen beni yenemedin.
Çok ileri git. Al, ay kestim.
Aldım, yendim. Sen beni yenemedin.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aa, evet, evet, bu sefer Kerem kazanıyor. Oyuna eşitlik geliyor. Evet, oyun 1-1 1-1. Evet, final turu.
Dur be.
Final turuna geliyoruz.
Arkadaşlar İlayda'nın parmağı da çok kötü.
Ne oldu?
Luna Park'ta eli sıkıştı.
Nereye gittiniz? Nasıl oldu? Anlat bakalım.
Hani böyle hızlı bir tren olur ya.
Evet.
İşte onda bir kapıyı kapatırken eli sıkıştı. Kanadı. O yüzden de bir serum yaptık.
Ne yaptınız? Bandaj yapılmış eline. Evet.
Evet, altında kan var.
Hı hı.
Sen yaptın babası.
Ay. Hadi bakalım son oyun. Son oyun için heyecanlı bir bekleyiş.
Hadi oraya geç.
Son oyun, son oyun, heyecanlı bir bekleyiş. Evet.
Aldım, verdim. Ben seni yendim.
Aldım, yendim. Sen beni yenemedin.
Kestim.
Aldım, yendim. Sen beni yenemedin.
Aldım, verdim. Ben İlayda'yı yendim.
Evet, şampiyonumuz Kerem oluyor.
Evet arkadaşlar.
Kerem oluyor bu oyunun şampiyonu. Kendisini tebrik ediyoruz.
Şimdi ben.
Hayır dur.
Kendisini tebrik ediyoruz.
Ben burayı ben.
Kerem ne ödül istiyor? Ne ödül verelim Kerem'e? Ne ödülümüz ne olsun, ne olsun, ne olsun?
Süt burger. <laughs>
Evet, o zaman bugün Kerem şimdi yemekten sonra bir süt burger yiyebilir. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
El sallayın, el sallayın, el sallayın.
İlayda'ya da bir süt burger vereceğiz tabii. O da güzel yarıştı.
Evet, hadi bay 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 bay. Bay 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 bay.
Hadi bir daha oynayalım.